Hoş geldiniz.
Sefalar
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin. E hani damat nerede?
Nasıl? Gelmiş olması lazım. Yok mu?
İyi.
Aa, ama az önce Sefer'le konuştu. Hacı amcalarda bekliyorum dedi.
Yok kızım. Biz epeydir buradayız. Şakir makir yok.
Ha. E Şakir yok da. Gelin kızımız da yok.
İnerler birazdan. İhtimamla hazırlanıyorlar.
Vallahi kusura bakmayın birazcık geciktim.
Dur dur. Damat gecikmiş. Sen geciksen ne olacak Mumu? <laughs> Telaş etme.
Siz geçin içeriye. Ben şunu bir arayayım. En münasebetsiz zamanda şaka yapıyor herhalde.
Sefer ama.
<laughs> Yalan mama.
E ayakta kaldık, hadi buyurun içeri.
hadi Buyurun, buyurun, buyurun.
Hadi gel bakalım. Hadi. Buyurun.
Bunu alayım.
Şakir neredesin? Sen neredesin? Ha neredesin sen?
Ne oldu? <laughs> Beni bulamadın herhalde baba.
Ya oğlum neredesin?
Her yere baktın mı?
Ya delireceğim. Neredesin oğlum?
Vallahi bu konuyla ilgili tek bir şey söyleyebilirim. O da şu an orada değilim. Yani seni bu olaya mecburen ben sevk ettim ama o kadar geçerli bir sebebim var ki felaket şekilde dinlemen lazım beni baba.
Oğlum sen neler saçmalıyorsun? Ha, neredesin sen?
Ya her şeyi anlatmak zorunda mıyım ben ya? Şey, ben bu gece gelemeyeceğim baba. Ee, yarın özür dilemeye, el öpmeye falan geliriz. Orada sebebini anlarsın. Ha, ha. Hadi baba, hadi baba. <laughs>
Rezil oldum. Bütün köye rezil oldum. Meşgule veriyor. Açmıyor. Baba istiyor ya. Baba ne baba is? Baba ne?
Babays? O ne? Anlamadım.
Tamam oğlum yok bir şey. Bu Şakir'e her şey müstahak. Sen beş dakikaya çiçeğini çikolatanı al gel tamam mı? Şakir gelemiyormuş. Hatta Şakir'in çiçeğini değil ama çikolatasını al öyle gel. O daha büyük. Zebil olmasın. Bol bol yensin bari içeride. Beş dakika. Beş dakikaya gel. Tamam oğlum.
Tamam tamam.
Ay Duru'cum sen de tamam fena olmadın ama Benim yanımda biraz sönük kaldın sanki. Yani senin istemende ben daha ön plana çıktım gibi.
Of evet anne ya, duyuyor musun?
Ay kızım ne yapalım? Vakit kalmadı. Olur öyle. Ay, bakayım sana, sen de çok güzelsin. Ay, dön bakayım şöyle.
Allah! Kız ne yapıyorsunuz? Geldiler bile. Anam, anam, anam şu güzelliğe bak ya. Maşallah.
Ay yenge sen de ne bana yapıyorsun ya? Duru'ya yapsana. Sonra kıskanıyor beni.
Aa, ay geç kalıyoruz. Hadi kızlar çap çap. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi kızlar.
Pek güzel oldu kız.
Merhaba kızım, iyi akşamlar.
İyi, hoş geldin Sefer amca, iyi akşamlar.
Hoş bulduk kızım. Sana da hoş bulduk kızım inşallah.
İnşallah Muhtar amca, inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Değil mi? İnşallah.
Ee, inşallah. Hadi bakalım. Hadi muhtar içeri hadi. Buyur, buyur, buyur. Allah aşkına buyur.
Hadi. Hadi geç.
Ee?
Tekrardan merhabalar.
Merhaba, merhaba. Ne olmuş? Nerede damat?
Anlatacağım. Çok sıcak. Bayılacağım biraz sonra. Hacı baba müsaadenle şu pencereyi biraz açayım ben.
Evet, evet. Ee, anlat bakalım muhtar, ne olmuş?
Bizim Şakir işte. Malum. Yani her şey gelip onu buluyor. Terslik terslik üstüne. Yani efendim, bizim buraya bugün gelişimiz Şakir'e hayırlı bir iş için. Ama yani Şakir.
Ya amma uzattın muhtar. Biliyoruz ne uzatıyorsun ya? Hadi gir konuya. Daha yemek yemedik. İkram yapılacak.
Seyfettin. Tamam. Sık boğaz etme.
Dilim damağım kurudu. Bir bardak suyunuz var mı?
Kızım su getirin.
Ay dur kız, sen daha kahve yapacaksın, ben getiririm suyu.
Ver kızım ver.
Buyur Sefer amca.
Nuriye bu kızın hali ne böyle?
Nurcan Dal Kreasyon.
Hoş geldin. Şükür. Ölmüşlerin ruhuna gitsin inşallah.
Muhtar, bir tane daha içeceğim mi? Yoksa yeter artık uzattın deyip lafa mı gireceksin? He? Hayır içeceğim diyeceksen sonra da teşaşür edeceğim diye helaya gidersin sen kesin. Eğer öyleyse bileyim de iki lokma bir şey atayım ağzıma ya.
Hadi hadi hadi.
Aa, aa, ne oluyor ya?
Seni isteyecek galiba. Dualarım kabul oldu.
Ee, gel gel. Sen buradan bak amcaoğlu. Ay aman ee, ha, amca kız, hala kız, hala kız gel.
Efendim, uzun lafın kısası elimizde olmayan nedenlerden dolayı Şakir gelemedi.
Şako!
Heh. Senin ne işin var orada ya?
Abim canlı yayın açtı bak. Bağlan hemen.
Ya sen buraya ne zaman ve ne şekilde geldin acaba?
Açsana oğlum. Kaçıracağım bütün şamatayı.
Ya benim şu an başka bir şey kaçırmam lazım. Senin burada olmaman lazım.
Ya aç bir seyret. Neyi kaçıracaksın? Bak bir gör.
Ben onu gıyabında... Yani zaten eskiden kız istemeye giderken damatlar da götürülmezmiş. Yani durum örfümüze, adetimize de aykırı değil.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Of, ben bile şiştim.
Heyecanlandım demek istedi.
Neyse. Neyse. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Şakir oğlumuza Dudu kızımızı istiyoruz.
Aa. <laughs> Dili sürçtü Sefer amcanın. <laughs> Dili sürçtü.
Yanlış. Yanlış bu, olmaz bu. Bu ne diyor oğlum?
Gerçi Şakir de olsa daha iyi olacaktı ama madem çocuklar birbirlerini sevmiş, anası babası Halil'le Nuriye de burada.
Dudu kızımızın da gönlü var.
Ya olmaz. Vallahi yanlış şu an. Hayır. Olamaz Dudu değil.
Ne oluyor ya? Dede, dedem ne diyor Duru?
Öyle değil mi çocuklar?
Siz nasıl tenzih buyurursanız babacığım.
Biz de Dudu kızımızı Şakir'e verdik gitti. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Aa, Dudu değil. Vallahi Dudu değil. Halim, Halim Dudu değil.
Lan dur oğlum düşeceksin dur. Şako.
Hayır.
Dur lan.
Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Hayır.
Şako.
Varan bir.
Yatır yatır yatır. Yayındayım ben. Yayındayım. Yatır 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 yatır.
Oo, bir şey bir şey.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Bu nereden çıktı ya?
Gel oğlum gel. Koy elindekileri sehpaya gel.
Ha, şimdi oldu tamam. Şakir gelemeyince çiçekle çikolatayı getiremedi tabii. Ee, Veli de hemen arkasından yetiştirdi. <laughs> Tamam.
Tam öyle değil.
Ne oluyor ya?
Aa, Momo, şu anda bambaşka bir şey oluyor ha. Sen de benim gibi keyfini çıkar. Darıya su girdi mi ondan bulgur olmaz artık. Kasma kendini. <laughs> Geldi mi hikmetinden sual olunmaz rahat.
Nurcan ne oluyor?
Nurcan ne bilecek oğlum? O zaten otelden gelmedi mi bugün buraya?
Otel mi? Ne oteli?
Ah be babam ne büyüksün. Çok şahane. Nasıl da en olmadık zamanda sağ gösterip sol vuruyorsun?